Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün sizin için niyetleniyorum Allah'ın izniyle. Sizin için. Arkadaşlar bugün Aralık'ın on altısıdır. iki bin yirmi dört arkadaşlar. Ve sizin için Allah'ın izniyle size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Falci anneniz YouTube'da. Falci anne, karışık fallar var, falci anne de var. Arkadaşlar hangisini istiyorsan izleyebilirsiniz. Ve e, bugün geneldir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Şimdi bakıyoruz Allah'ın izniyle. YouTube'da yirmi dakika görebilirsiniz. Bir misafir size geliyor. İki kişi birbirine sıkı sıkı sarılmış. İki yol önündedir. Kapılarınız açık maşallah. Biri hep sitem ediyor. Hem suçlu hem güçlü. Hep kendini haklı çıkarıyor. Halbuki haksız bir yeredir. Yani hak, e, haksızdır ama kendini hep haklı görünüyor. Hep haklı gösteriyor arkadaşlar. E, bir böyle artık sen de bıkmışsın bunun sitemlerinden gibi. Bir ilişkiyle e, düşüncelerin ve biraz sanki küçük sözler size söylüyor, kıymeti sende var. Çok kıymet veriyorsun ona ama e, gerçek sanki e, değmiyor bu kıymete. Nedense e, çünkü çok emek vermişsin arkadaşlar. Emeğin karşılığını vermiyor. Bazı sözler sizi ağır yaralıyor çünkü. Şimdi düşünceleri kırar, verdiğini biliyorsun yanlıştır. Belirsiz bir durumdasın ve sevdiğin kişiyi biraz sanki gelişmemiş, sanki cahil biri var. Suç, kendisi de suçludur, suçu da sizin üstünüze atmaya sanki hazırdır. Suçlu bir kişi başkasını suçlu göremez. Ama bu başkasını da suçlu görüyor. Yani karşıdaki kişi de sizi suçlu görüyor. Hayatınızı başka kişiler için yani şekillendiriyorsun. Sen nasıl istiyorsun yapmıyorsun. Karşıdaki kişi ne istiyor ben onu yapacağım. İstemeyerek de olsun sanki öyle yapıyorsun. Ve bu şey zaman kaybediyorsun. Sevdiğin kişi sanki menfaatçi biri, ego hareketler var. Böyle herkes sanki bilerek bunu farkında olarak iyi niyetiniz çok canınız sıkıyor. Bu şimdi daha görünüyorsun. Daha da kim gerçek kim yalan söylüyor belli olacak artık neyse ilgili.
Bir hayırlı bir kapınız var, iki parça sıkıntınız var. Yaşadığın çok böyle gönül kırıcı, üzüntü, sıkıntı, aklındaki kişi bazı şeyler yalan dolan konuşmuş. Ve bu ilişki bir eksiklik var. Çünkü çok sen kıymet vermişsin ama o senin gibi olmamış. Bir de bir şey artık belli et. Yani bu ilişkide adım atmak için diyorsun güçlensin daha iyi olayım. Ama böyle düşünüyorsun. Ama bu da senin elinde değil. Belki de sizin için bir sanki sona gidiyor gibi bir durum. Ve arkanızdan konuşan bazı kişiler farklı düşüncelere sahip. Böyle kişilerde biraz kendini uzak tutun, her şeyi bilin ve böyle rahat olun canım. Olumlu, yapıcı bir kişiye sahipsin. Biraz da enerji düşüklüğünüz var. Ve böyle bir şey sanki artık karar veriyorsun gibi. Ve sanki diyorsun ki ben tecrübeliyim. Doğduğumdan beri bu tecrübelerin arasından yer alıyorsun. Çok önem veriyorsun ama bazı şeyleri düşünüyorsun ve sıkıntılar çekebiliyorsun ve önemli senin için. Bir insanlara fedakarlık değil. Kendinizi ne kadar fedakarlık yapabiliyorsun, merhametlisin değilsin ve çok iyi bir kişiye ama kendine haksızlık yapmışsın gibi. Kimse bunu yapamaz. Enerjiniz kapalı ve enerji kapalı olursan hayatınız farklı olur. Ha açık olursan daha güzel şansınız olur. Arkadaşlar sürekli esniyorum. Demek ki bir izlediğim, izleyeceğim kişiler bak görüyorsun konuşamıyorum. Demek ki çok e, kötü bir enerji onların üstünden ondan böyle sapsağlam başladım. Esnemeye başladım. Baş ağrı çektim. Evet. Demek ki çok kötü bir durumda bu izleyicilerim. Bütün bütün e, nazar niyaz üstünüzden zaten gidiyor.
Bir soru üstüne soru, bir erkektir, hepsi üst üste koyuyor. Bazı tartışma var, bazı halletmek istiyorsan bu sorunlardan ve biraz böyle sağlam bir temel kurun. Sıkıntıların bitecek, sorunları çözeceksin. Ama bundan sonra gerçeği siz karar vereceksin. Çünkü tam bilmiyorsun. Biraz daha e, kararlı ol, biraz daha bil, biraz daha düşün. Sanki başkası hayatınıza karışıyor ya da e, artık gibi ve gücünüzün farkındasınız gibi ama tecrübelerinizden de böyle faydalanıyor bazı kişiler. E, bir de elinden geleni yapmaya çalışıyorsun. Bir gittikçe daha rahatlama, daha mutluluk, daha güzel gelecek. E, seviyorsun, diyorsun ki bekliyorsun, o beni seviyor ve beni düşünüyor ve beni istiyor ve uykusuz geceleri hala görünüyor. Yani kendi kendine olmayacak gibi diyorsun, olmuyor, olmayacak gibi, zaten öyle dediği zaman hiçbir şey olmaz. Onun için böyle biraz sıkıntı görünüyor. Bu sıkıntılar da bitecek. Sanki bir sıkıntınıza diyorsun ki ben kendim artık yolumu çizeceğim ama üçüncü kişiler araya girmiş gibi görünüyor. Biraz doğru kararlar vereceksin. Bir de dengeni bulacaksınız. Bir karar vereceksiniz. Ve bunlar zaten yaparsan her şey istediğin gibi olur. Ve diyorsun ki acaba ben devam edeyim, etmeyeyim, ne yapayım? Ee, böyle düşüncelerin içinde e, bir kişi biraz egolu, kötü düşünceler düşünüyor. Bazı şeyler sıkıntı içine girmişsin ve e, böyle sanki enerjinizi kapatmışsınız. Ve aklındaki kişi devam etmek istiyor ama istiyor. Sürekli ben her zaman her şey benim elimde. Ben istersen git, istersen gitme, otur, kalk. Her şeyi ben yapayım.
Bundan da artık güvenmiyorsun. Çünkü böyle biliyorsun artık her şeyi gözünün önüne getiriyorsun. Bu ne ağırlıktır aman Allah'ım. İzleyici kişiler gerçekten tertemiz oldu. Bütün buradan hissettim yani. Tertemiz oldu. Bir erkek sanki yas içinde, bir karada iki derede sıkıntılar içinden üzülmüş. Her şey kendine dert etmiş. E böyle düşün düşün nereye kadar? Yani artık bir işinizdir ya da işe gireceksen ya da bir ilişkidir, bir şey ertelemiş. Ama ileride sanki bir şey başlamak istiyorsun. Bir şeyler hep erteliyorsun ama bundan sonra e, ne düşündüğün, kalbinden ne geliyor, gönlünden ne oluyorsan onun. Yani bazı kişiler kadar utansın, kendileri suçludur. Sanki suçsuz yapmışsınız ya da siz suçlamış ya da sizi suçlamış gibi görünüyor. Enerjiniz biraz kapalı canım. Biraz de kendin düşüncelerini direkten söyle. Biraz böyle düşünüyorsun. Yapayım, yapmayayım, ne edeyim, ne yapayım, ne yaptım, ne ettim çok düşünüyorsun. Umarım her şeyi başarırsın. Aklındaki kişi seni çok seviyor, sana değer veriyor. Çok fazla yüz vermişsin ve aşırı derece bir e, gerçekten fazla fazla derin yaşamışsın. İlişki içinden sanki dengeyi bozmuşsun. Yani tabii insan sevecek ve sevilecek ve bir ilişki içinden alma verme dengesi kurmamız gerekiyor. O sana bir adım attığında sen onun karşısına sanki yüz adım atacaksın bunu. Sabırsız duruyordun gibi. Başı bazı şeyler olacak, olmayacak gibi diyorsun. Bir çaba içinde değilsin. Diyorsun ki ne olursan olsun gene gelecek.
Sanki bir erkek oyuncak gibi sizinle oynamak istiyor nedense. Böyle e, ciddiye almıyor ya da ciddi bir kişi yok. Ve aklındaki kişi çok düşünceleri durgundur. Hareketsiz hareket edemiyor. Ve sizin karşıda hiçbir şey demiyor gibi. Zor bir durum çünkü. Bazı yaşamış sıkıntılar, üzüntüler, sıkıntı olmuş. Ama bir kavuşma, bir birleşme olacak gibi Allah'ın izniyle böyle devam etmeyecek yani. Bir düşüncelerini hepsi sevdiğin kişinin karşısına oturup konuşuyorsun. Her şeyini yerine mecbur döküyorsun. Ama çok da e, bir yerden sanki biri oturmuş çok egolu, aşırı derece bir egolu. Bu ego yani değişik bir durum. Ne diyeyim size? Ayrı düşünüyor doğrusu. Ee, biraz tedirgin durumun var. Sen bundan kurtulmak istiyorsun. Düşünüyorsun ama vakit kaybetmiş gibi. Bir de bir şey yapmak istiyorsun. Çok daha hızlı, daha mutlu. Bir cevap söyleyeceksin bu yönünü. Artık yolunu bileceksiniz. Tabağımıza da bakalım. Görüyorsun sanki isteksiz bir şey yapıyorsun. Bir kertenkeleniz var. Üç kişi grup böyle gibi halde bir konuşma var. Buradan aslan gibi bir kişi karşınıza çıkıyor. Ve iki kişi yeni evliydi sanki. Bir de bir kadının sırtından resmen böyle sanki bir kuş konuyor. Arkadaşlar biraz su içtik, kusura bakmayın.
Biliyordunuz önce biraz enerjiniz kapalı, biraz sanki bir geliyor, bir gidiyor, bir ciddi bir karar veremiyorsun. Ve bir adımları atmayı görüyorsun yani. Bir yolunu belirleyecek gideceksiniz gibi bir şey bulacaksın artık içinizde ya, yarattığın bazı sorunlar, sorunlardan çıkmanız gerekiyor, çıkarsın. Ve değişecek bu kişi yeni yeni gelecek, adımlar atacak, size gelecek canım. Bir de biraz sanki enerjinizi bir hale getirir yani. Buradan ne dersen de sanki artık sen ne diyorsun? Hayatınız boyunca biri seni sanki gereksiz kafanı yormuşsun, sevgi verdin, çoktan mısın cesaret verdin ve sanki elinizden geleni hep yaptın. Sanki sen ömrünü nazını çekerek verdin. Çok sevdim bunu. Dünyayı değiştirdiniz. Ama dertlerinizi az, azaldı hissettiniz. Ve aldığı nefes dahi kıymetli bu hayatta çıkmış gitmiş. Bu sevmenin bedeli sanki var. Ama buradan sanki ne yaparsan yapsan diyorsun ki herkes tarafından beni seviyor. Yani bazı kişiler sizi aldatabilirler. Ama yeniden başlayacaksın. E, bu tecrübeli bir ilişki yaşarsın artık arkadaşlar. Bugün de bu kadar arkadaşlar, numaram oradadır. Bana ulaşabilirsin kim izliyorsan. Tüm nazar niyazları gitti uçtu. Çünkü ağzım kapanamıyordum, konuşamıyordum. Hayırlı günler.